Merhabalar, Beyzalle Craft kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu sevimli armudu öreceğiz. Oyuncak armut çocuklar için şöyle e, örmesi gerçekten çok kolay. Özellikle yeni başlayanlar için. Tecrübeliler zaten her türlü yapabilirler. Bir oturuşta örebileceğiniz ve çocuklarınızı sevindirebileceğiniz bir oyuncak. E, İlla kendi çocuğunuz olması gerekmiyor. Bir komşu çocuğuna, bir akrabanızın çocuğuna hediye olarak da yapabilirsiniz. Emin olun, şeker ve çikolatadan daha çok ikrama geçip daha uzun süre sizi hatırlayacaklarına inanıyorum. Bunu gördükçe. Ben de gittiğim yerlere genelde çocuklara bu tür hediyeleri götürüyorum. Yeğenlerime, akrabalarıma. Evet, eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Altta da Instagram hesabım var, Beyzalle Craft. Oradan beni takip ederseniz bundan mutluluk duyarım. Vakit geçirmeden hemen örmeye başlayacağız. Önce şunu söylemeliyim. Ben bunu Peria Baby Soft'la ördüm. Yapraklarını da aynı şekilde istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Önemli olan her zaman söylediğim gibi tüylenmeyen kaliteli bir ip olsun ki emeğimiz boşa gitmesin. Sonuçta emek verip örüyoruz. Tüylendiği zaman e, çirkin bir görüntü oluyor. Emeğimiz boşa gittiğini düşünüyorum. Kullandığım tığ da bir nokta yetmiş beş. Şöyle onu da göstereyim. Evet. Armudu örmeye şu tabanından başlayacağız arkadaşlar. Artırarak devam edeceğiz. Daha sonra düz örüp şuralarda da azaltma yoluyla tamamlayacağız. Evet, vakit geçirmeden hemen örmeye başlıyoruz. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Şöyle sihirli halkamızı yaptım. Bir tane zincirle sabitliyorum ve altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, altı tane sık iğnemi yaptım. Sihirli halkamı sıkı bir şekilde kapatıyorum ve buraya işaretimi yerleştiriyorum. İkinci sırayla devam edeceğiz. İkinci sırada her sık iğnenin tepesine çift batıyoruz. Yani artırma yapıyoruz. altı tane sık iğnemiz vardı. İkinci sıranın sonunda on iki tane sık iğneye ulaşacağız. İkinci sıramızda tamamladık ve on iki tane sık iğneye ulaştık. Şimdi üçüncü sırayı öreceğiz. Üçüncü sırada da artırmalar yapacağız. Her bir sık iğneye gene üçüncü sırada da çift batıyoruz. on iki tane sık iğnemiz vardı. İkinci sırada on iki tane peş peşe artırma yapıyoruz. Çift batmaktan kastım, bazen e, yorumlarda soruyorlar arkadaşlar. Artırma yapmakla çift batmak aynı, bunu belirtmek istiyorum. Evet, üçüncü sırada tekrar ediyorum, yirmi dört tane sık iğneye ulaşacağız. on iki tane sık iğnemiz olmuştu ikinci sırada. Her bir e, sık iğnenin tepesine çift batıyoruz, yani artırıyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde yirmi dört tane sık iğneye ulaşıyoruz.
Üçüncü sırayı tamamladık. Şimdi dördüncü sırayla devam edeceğiz. Dördüncü sırada gene artırmalar yapacağız. Şöyle dördüncü sırada üç tane örüp bir tane artırıyoruz. Ve bunu altı defa tekrar ediyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde yirmi dört tane olan sık iğne sayımızı otuza çıkarıyoruz. Şöyle bir, iki, üç tane örüyorum. Bir tane artırıyorum. Dördüncü sırayı da tamamladık. Şimdi beşinci sırayı öreceğiz ve gene artırmaları yapacağız. Beşinci sırada dört tane örüp bir tane artıracağız ve sıra sonunda otuz altı tane sık iğneye ulaşacağız. Şimdi altıncı sırayı öreceğiz. Altıncı sırada da gene artırmalara devam edeceğiz. Altıncı sırada beş tane örüp bir tane artırıyoruz ve sıra sonunda kırk iki tane sık iğneye ulaşıyoruz. altı defa tekrar ediyoruz arkadaşlar sıra sonuna kadar. altıncı sırayı da tamamladık. kırk altı, kırk iki tane sık iğneye ulaştık. Şimdi yedi ve on altıncı sıraları toplam on bir sıra herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmayacağız. on bir sıra boyunca kırk iki tane sık iğnemizi örüyoruz. yedi ve on altıncı sıralar. on altıncı sıraya kadar ördük ve tamamladık. Şimdi on yedinci sırayı öreceğiz. on yedinci sırada azaltmalar yapacağız. Şöyle beş tane örüp bir tane azaltacağız ve bunu altı defa tekrar edeceğiz. kırk iki tane olan sık iğne sayımız on yedinci sıranın sonunda otuz altı tane kalacak. bir, iki, üç, dört, beş tane örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. on yedinci sırayı da tamamladık. Şimdi on sekizinci sırayı öreceğiz. Gene azaltmaları yapacağız. on sekizinci sırada dört tane örüp bir tane azaltacağız ve sık iğne sayımızı otuz altıdan otuza indireceğiz. on sekizinci sırayı da tamamladık. Şimdi iki sıra boyunca herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmayacağız. Yani on dokuz ve yirminci sıraları otuz tane sık iğne olarak öreceğiz. on dokuz ve yirminci sıraları tamamladık. Şimdi gene azaltma yapacağız. Şöyle arkadaşlar, sekiz tane örüp bir tane azaltacağız ve bunu üç defa tekrar edeceğiz. Yani üç tane azaltma yapmış olacağız yirmi birinci sırada. otuz tane olan sık iğne sayımız yirmi yedi tane kalacak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane ördüm, bir tane azaltıyorum. Bunu iki defa daha tekrar edeceğiz. Birinci sırayı tamamladık. Şimdi yirmi ikinci sırayı öreceğiz. yirmi ikinci sırada herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan yirmi yedi tane sık iğnemizi bir sıra örüyoruz. Evet, yirmi ikinci sıramız da tamamlandı. Şimdi yirmi üçüncü sırayı öreceğiz ve gene azaltma yapacağız. yirmi üçüncü sırada yedi tane örüp bir tane azaltacağız ve bunu üç defa tekrar edeceğiz. Sıra sonuna geldiğimizde yirmi yedi tane olan sık iğne sayımız yirmi dört tane kalmış olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ördüm. Bir tane azaltıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. yirmi üçüncü sırayı tamamladık. Şimdi yirmi dördüncü sırayı öreceğiz. yirmi dördüncü sırada herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. yirmi dördüncü sırada yirmi dört tane sık iğnemizi bir sıra örüyoruz. yirmi beşinci sıraya geldik ve gene azaltmalar yapacağız. yirmi beşinci sırada altı tane örüp bir tane azaltacağız. Ve bunu gene üç defa tekrar edeceğiz. Sıra sonuna geldiğimizde yirmi bir tane sık iğnemiz kalacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Şimdi yirmi altıncı sırayla devam edeceğiz. yirmi altıncı sırada yirmi bir tane olan sık iğnemizi bir sıra örüyoruz. yirmi altıncı sıramızı da tamamladık. Şimdi yirmi yedinci sırayı öreceğiz. yirmi yedinci sırada beş tane örüp bir tane azaltacağız. Gene üç defa tekrar edeceğiz bunu. Sıra sonuna geldiğimizde on sekiz tane sık iğnemiz kaldı. Bu arada içini doldurabiliriz. bir, iki, üç, dört, bir tane daha örüyorum. beş. Ve hemen azaltmamı yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde on sekiz tane sık iğnemiz kalacak demiştik. yirmi yedinci sırayı tamamladık. İçini de şöyle doldurdum. Şimdi yirmi sekizinci sırayı öreceğiz. yirmi sekizinci sırada herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. on sekiz tane sık iğnemizi bir sıra örüyoruz. yirmi dokuzuncu sırayla devam ediyoruz ve gene azaltmalar yapacağız. yirmi dokuzuncu sırada dört tane örüp bir tane azaltacağız ve bunu üç defa tekrar edeceğiz. Sıra sonuna geldiğimizde on sekiz tane olan sık iğne sayımız on beş tane kalacak. Sırayı da tamamladık. Şimdi otuzuncu sırayı öreceğiz. otuzuncu sırada gene azaltma yapacağız. üç tane örüp bir tane azaltıyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde on beş tane olan sık iğne sayımız on iki tane kalacak.
otuzuncu sırayı da tamamladık. Şimdi otuz birinci ve son sırayı öreceğiz. otuz birinci sırada herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Bir sıra on iki tane sık iğnemizi öreceğiz. Evet, otuz birinci sıramızda tamamladım. Şurada kalan eksik yerleri doldurdum. İpimi biraz uzun keseceğim. Ağzını iğneyle kapatacağız arkadaşlar. Daha düzgün olması açısından. İşaret ipimizi çıkarıyoruz. Şöyle ipimizin ucunu inceltelim. İğneye takalım. Evet, otuz birinci sıramızda tamamladım. Şurada kalan eksik yerleri doldurdum. İpimi biraz uzun keseceğim. Ağzını iğneyle kapatacağız arkadaşlar. Daha düzgün olması açısından. İşaret ipimizi çıkarıyoruz. Şöyle ipimizin ucunu inceltelim. İğneye takalım. Evet, iğnemizi taktık. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle kapatıyoruz. Daha önceden videolarımda göstermiştim. İlk defa izleyenler için. Şuradaki ön loblardan her bir sık iğnenin ön lobundan iğneyle şöyle kat almadan, bunu etamine iğnesiyle yaparsanız daha güzel olur. Bu şekilde on iki tane sık iğnemizi kapatacağız. Böyle çektiriyoruz. Çok fazla çektirmeyelim. Kopmasın. Son olarak şurada kapatacağız. Şöyle buradan düğüm atalım ki çözülmesin. İki defa yapacağım. Daha sağlam olsun. Şöyle bunu şuradan içeriye gireceğim.
Evet, armudumuzun gövde kısmını tamamladık. Şimdi sapını öreceğiz. Şöyle şu sapını. Sapını şöyle örüyoruz arkadaşlar. İpi yaklaşık şu kadar iki kat yapıyorum. Şöyle tığımı takıyorum. Bir tane şöyle zincir çekerek tığıma sabitledim. Şu ipi, küçük olan ipi dışarıda bırakıyorum. Diğerini parmağıma doluyorum. Şöyle bunu hemen tığın üstünden geçiriyorum. Şöyle zincir gibi alıyorum. Şöyle tekrar edelim, kaydı bakın. Şunu şöyle alacağım. Evet, bir. altı tane yapacağım. bir, iki, tığımın üstünden atıyorum. üç, dört, beş ve altı. altı tane yeterli. Daha sonra şuradan kesip bunu armudun şu bitiş noktasına ekleyeceğim. Nasıl eklediğimi de göstereyim. Bakın şuradan hemen tığımı şöyle çıkarıyorum. Şu ortadan içeri alıyorum. Hemen yanından. Sonra buradan düğüm atacağım sıkı bir şekilde. iki, üç tane düğüm attım. Bu ipleri içeri alacağım. Şöyle. Aynen şu çıktığım noktadan bakın içeri alıyorum. Bu şekilde oldu gördüğünüz gibi. Tekrardan kısa kesmek istemedim. Oradaki ipin ucu çıkmasın diye. Buraya kadar buradan kesiyoruz. Armudun sapını bu şekilde yaptık. Şimdi yapraklarını yapacağız. Yaprağını bir değişik ton yapacağım. Yeşilden ki oradan belirgin olsun diye arkadaşlar. Şöyle bakın. Evet, ucunu bulabilirsem.
Yaprağı için şöyle biraz uzun bırakıyorum. İçeriye almak için e, yer kalsın diye. dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir çektim. İkinci zincire bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine yalancı trabzan, yani sıradaki zincire. Gene sıradaki zincire ikili trabzan yapıyorum. Tekrar sıradaki in-, e, zincire üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki tane üçlü trabzan yapacağım. Ayrı ayrı zincirlere. Her bir zincire bir tane yapıyorum. Şimdi tekrardan döngüye geçiyoruz. İkili trabzan yapıyorum bir tane. Bir tane yalancı trabzan yapıyorum. Ve son olarak bir tane şöyle sık iğne yaptım. Yaprağın bir tanesini bu şekilde tamamladık. Aynısından ip koparmadan bir tane daha yapacağım. Tekrar dokuz zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Aynısını tekrar ediyorum. Bir sık iğne, bir tane yalancı trabzan, bir tane ikili trabzan, iki tane üçlü trabzan, bir tane ikili trabzan, bir tane yalancı trabzan ve son olarak bir tane sık iğne yapıyorum. Şuraya birleştirmek için de bakın şu ilk yaprağın son zincirine bir tane ilmek kaydırmayla şöyle birleştiriyorum. Yaprağımızı bu şekilde yaptık. Şimdi ipimi biraz e, uzun keseceğim arkadaşlar. Şundan dolayı yaprak burada çok fazla e, kalkmasın diye şuralardan iğneyle tutturacağım. O yüzden ipimi biraz uzun kesiyorum.
Şimdi bu e, kaş ve gözünü aynı zamanda ağzını işleyeceğim. Bunu siyahla işlemiştim. Bu biraz daha açık renkli olduğu için arkadaşlar siyah çok fazla keskin e, durur diye şöyle kahverengi iple işliyorum. Şöyle tutuyorum yaprağın, e, yaprakları gelecek şekilde. Şuradan sayıyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üçüncüden çıkacağım. Şuradan giriyorum. Şuradan. Gözlerini şu çarpı yaparak dolduracağım orayı. Şöyle boş yer kalmayana kadar burada dolduruyorum. Evet, bu şekilde yeterli. Şimdi iki tane atlayacağım. bir, iki, şu üçüncüsünden tekrar çıkıyorum. Bakın, gözünün bir tanesini işledim. Şimdi ikinciyi de aynı şekilde işliyoruz. Evet, bu gözünü de işledim. Şimdi kaşını yapacağız. Şöyle şuradan çıktım. Bakın şuraya. Daha sonra diğer gözüne geçiyoruz. Buradan da şuraya. Şimdi ağzını işleyeceğiz. Bakın. Şuradan çıkıyorum.
Bir tane atlıyorum. Şu ikinciye, şu ortadan çıkacağım. Bu şekilde ağzı da oluşmuş oldu şu yukarılardan. Arka taraftan bir yerden çıkacağım ama ipimi hemen koparmayacağım. Şöyle iğnem kop düştü gitti. Sorun değil. Tığla da yapabiliriz. Gözlerini ve ağzını, kaşlarını bu şekilde yaptık. Şimdi şu yanaklarını yapacağız. Pembe ipimi taktım. Yanağını bakın şuradan bir, iki tane sayıyorum. Üçüncüden çıkacağım. Şu ağız kısmının şuradan. Bakın bir, iki tane boşluk bırakıyoruz. Üçüncüden çıkıyoruz. Burada iki tane işleyeceğim. Bu arada bayağı kanevçe işlemeyi de geliştirdik arkadaşlar bu sayede. İki tane işliyorum. İki tane de üstüne işleyeceğiz. Ve etrafını şöyle makine dikişi diye tabir ettiğimiz dikişle çevreleyeceğiz. Şöyle bakın. Bu şekilde tamamladık. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Şuradan gene iki tane işleyeceğiz. Aynısını tekrar ediyoruz.
Diye aşağı iniyoruz. Etrafını bunun da aynı şekilde pembe ipimi taktım. Yanağını bakın şuradan bir iki tane sayıyorum. Üçüncüden çıkacağım. Şu ağız kısmının şuradan bakın bir iki tane boşluk bırakıyoruz. Üçüncüden çıkıyoruz. Burada iki tane işleyeceğim. Bu arada bayağı kanevçe işlemeyi de geliştirdik arkadaşlar bu sayede. İki tane işliyorum. İki tane de üstüne işleyeceğiz. Ve etrafını şöyle makine dikişi diye tabir ettiğimiz dikişle çevreleyeceğiz. Şöyle bakın. Bu şekilde tamamladık. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Şuradan gene iki tane işleyeceğiz. Aynısını tekrar ediyoruz. Diye aşağı iniyoruz.
Etrafını bunun da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, armutlarımızı bu şekilde tamamladık. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.